Başladı. Başladı. Oyun açılacak şimdi. Hayır, reklam var, dur.
Plansız kentleşme, yüksek kiralar.
Gel ben.
Kanki neredesin? Oyun doni. Ya oyun doni. Ha. Ha?
Ne yapıyorsun oğlum?
Video çekiyoruz beyler. Peki ya. Size video çekiyoruz arkadaşlarımızla.
Hey! Yo.
What the? What ya, ben gidiyorum hayvanlar bir.
Ne var? Oğlum? Berkan.
Geliyorum anne. What?
Neredesin? Hadi be.
Hi.
Neredesin?
Oğlum ben de herkes...
Neredesin? Oğlum sen ne yapıyorsun?
Oğlum kız benim yanıma geldi şu an.
Hadi. Şimdi bugünkü konumuzu söylüyoruz. Hazır mısın?
Tamam.
Bugünkü konumuz çok yakışıklı
Ben bu kızı yapacağım. Kanki gel takas yapayım. Hadi ben gidiyorum, bay bay.
şu robota girelim ve oradan bir oyun oynayalım. Hadi.
Tamam. Dur ben gelmedim. Kanki.
Oğlum ne oluyor?
Neredesin kanki?
Geliyorum kanki.
Hangisine girelim?
Şuna kıyafet.
İlk şuna girelim mi?
Bu ne bu ne? Bu ne? Oğlum sayıyor.
Ne? Bundasın değil mi?
He, buradayım.
Ben de gözükmüyor. Oh my gosh.
Oh my god. Oh my god. Çık. Çık hemen dostum.
Tamam.
Tamam kanka gel.
Hayır. Ziyaret. Evet.
Kanki.
Ha?
Dur daha gelmedi.
Ve
Oğlum bug oldu bende.
no. Hadi.
Kanka dur.
Ha, dur dur. Ne yaptın?
Bug oldu.
Ya Berkan ya. Ne yapıyorsun ya? Al ya. Senin yüzünden.
Annem arıyor. Al işte annem aradı.
Baştan. Baştan video çekeceğiz.
Tamam. Başlasın. Evet.
10.000.
10.000.
Tamam. Hadi be kardeşim. Geleceğim mi? Gelmeyeceğim mi? Seni bekliyoruz be.
Tamam be geliyorum be. Oğlum oyun dondu, bug oldu.
Oh my god. Aa. Aman ya. Baştan.